Mobil Oyunlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta mesela diyelim Creeper, e, e, Zombi Pigman, Zombi, Enderman hariç bazı kişilerle dövüşeceğiz. E, bir alan yapıp orada onların ağzını burnunu kıracağız. E, şöyle bu, buydu herhalde hatırlıyorsam. Evet. Ama bir düz alan yapsaydık. İlk olarak şurada bir ok alayım ben. Severim oku. Diamond kılıcı, Diamond kıl, kılıç alalım ilk. Şunun yerine ok alalım. Tamamdır. E, şuradan hemen şunu avlayalım arkadaşlar. Şu e, hınzırı Pigman'ı avladık. Arkadaşlar burada da bir tavuk var. Tavuk. Abi yerinde dur bir tavuk. Vurdum. Vum. Ho, tek atış. Şöyle. Ah, arkadaşlar şimdi hemen bir alan oluşturacağım ve orada e, dövüşmeye başlayacağız. Şuraya küçük bir alan yapalım. Yani böyle hatta alan yapmamıza gerek yok. Hemen başlayalım şöyle. Yumurta alalım biraz. Neredeydi? Burada mıydı? Yok. Buradaydı herhalde. Evet. İlk önce Creeper'ı alalım. Sonra bu da yerine e, zombi bu ay zombi bunun yerine bu bu ne? Spider ha. E, zombi al. E, bunun yerine bu ne? E, bunu boş ver. Arkadaşlar hazır Creeper, zombi pigman, zombi, ocelot ve skeleton aldım. İlk olarak bir Creeper'la başlayalım. Gel gel dövüşelim. Creeper up. Oh. Hemen öldü. Arkadaşlar ben bir iki tane şöyle koyayım. Şöyle. Creeper'lar. Creeper'lar. Ta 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 ta. Arkadaşlar ölmek yok bunda şey. Bir Enderman'e mi koysaydım diyorum. Gel la buraya. Kaçma. Oh, diamond. Diamond'la <laughs> Allah. Yeriz biz bunları. İkinci olarak şöyle geçelim alanımıza. Arkadaşlar birazdan mı yapsaydım diyorum. Hadi bir tane daha koyalım. Tak tak. Hadi üç tane daha koyduk. Hadi dövüşelim. Pa. Daha ya da hepsini birden karışık yapak. Böyle at o zombi pigmanları at. Oh oh. Bu ne?
Oha, yanan zombi. Vay. Ocelot. Hayt. Lan durun. Arkadaşlar zombi pigman. Koy koy. Bu ne? Ha, skelet. Niye yanıyorlar ki? Döverim seni. Artistin kime zombi. Gelin lan. İskelet. Bu da gitti. Bu ne lan? Ocelot at. Oh, oha oha. Kaçma lan. Kaçma. Çok hızlı arkadaşlar. Oha. Oha yavrular. Yavrular yavrular. Ha ben atıyorum mal gibi ya. Bayağı ocelotumuz oldu bak ya. Arkadaşlar şu ocelotlar. Siktir git ya. Neyse biz diğerlerine bakalım. Arkadaşlar şöyle uçalım. Diğerlerine devam edelim. Biz şuradan Creeper'ı bayağı dövdük. O kalsın. Abi zombiler nereye kaçtı abi? Yıkan sen. Heh. Adam ol gel ya. Şuraya. Diamond'la seni bir öldüreyim. Ulu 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 ulu. Arkadaşlar arkadan sesler gelirse üzgünüm. Bunun için. Hayır. Lan hayır vur. Vur şuna. Ne olsunuz burada? Creeper baksanıza adam hiç. Ama bir T N T koysak patlatar kendisini adamımız. Yeter mi bu kadar? Gel lan buraya. Ha öldü salak. Oo, sende de altın kılıç var. Ama sen beni yenemezsin. Bende diamond var. Ha koyun. Avlayak hemen şurada. Koyun muydu la? Bir tane ocelot avlasak var ya. Çift mıdır kedi midir bilmiyorum arkadaşlar. Kaçma abi ya. Çok hızlılar, avlayamıyorum. İşte koyun orada. Gelin avlayalım onu. Ha, bu tamam. İnek, bir tane inek koyalım arkadaşlar. Şöyle açalım. İnek. İnek inek. Şuydu herhalde. Evet. Şuraya at bir tane, at bir tane daha. Şimdi hücum. Elimizle mi yapsak ya? O kılıç almadan nereye ya? Yo ya, ya o selotu bırak. Ok, ok alak ok. Ee, bir, bu ne?
Biraz iskelet koyacağım. Creeper'ı da bırakalım arkadaşlar. O da onu da bayağı öldürdük. Şöyle. Zaten şeydeyiz. Alt. Diamond kılıç. Tamam. Ee, nerede şimdi inekler? Oklayalım ilk bunları. Okay, şimdi biraz dövelim. Kaçma dur inek. İnekleri seviyorum ben. Do ay hırsızlar. Aşağı in burada hayvan. Ay vursana abi. Ha, koyun ölüyor arkadaşlar. Hop. Oha. Hınzır da nasıl bir ses çıkıyor? Diye ses çıkartıyor abi. Şimdi bu o möde. İneği de vurduk. Kaçma. Çıkın mı koysak? Ya abi yeter. Oy. Çıkın mı vardı orada? Gel buraya. Zombi pigman. Herhalde arkadaşlar o. Biraz daha iskelet dövelim şurada. Abi niye yanıyorsun sen? Senin okun varsa benim de var lan. O, öldü mü? Ha inek. Oha. Gelin buraya. Arkadaşlar. Şu ineği de alayım. Arkadaşlar bu video burada bitmiştir. Biraz hayvan e, dövdük. Yani oselotlar bitmedi arkadaşlar. Gitmedi. Yani yapacak bir şey yok. Bir tane çok hızlılar. Öldüremedim. En akıllı burada. Creeper. Aha yedim seni şimdi. Oh, oh. Oha. Neyse arkadaşlar bir daha çıkıp girelim. Ee, şöyle bir tane öldürdük. Olsun. Ee, back to game. Lan ne oldu lan? Oha. Neyse arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geldik. Böyle birazcık şey öldürdüm. İnşallah videomu beğenmişsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.